Bilimsel Gündem. Abdi İbrahim'in hazırladığı Bilimsel Gündem'in elli üçüncü sayısına hoş geldiniz. Tıp dünyasındaki güncel gelişmelerin özetlendiği bugünkü programımızda sizlere kalbimizin demire olan ihtiyacından, balın iyileştirici gücünden, ağrı ve uyku ilişkisinden bahsedip kalbimizin de demire ihtiyacı var başlıklı çalışmayla ilgili konunun uzmanından bilgi alacağız. Ardından iz bırakanlar köşemizde bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulan Türk Kardiyoloji Derneği'nin kurucu üyelerinden Doktor Hatice Açıkalın'ı tanıyacağız. Başlıyoruz. İlk haberimiz, kalbimizin de demire ihtiyacı var. Kalp yetmezliği olan hastaların yüzde ellisinde demir eksikliği de görülüyor. Yapılan bir meta-analizde demir takviyesinin kalp yetmezliği hastalarına olan potansiyel faydaları gözlemlendi. Çalışmaya dahil edilen üç bin sekiz kalp yetmezliği hastası iki gruba ayrıldı ve gruplardan birine damar yoluyla demir takviyesi yapıldı. Sonuç olarak demir takviyesi alan grupta kontrol grubuna kıyasla kalp yetmezliğinden sonra tekrar hastaneye yatışlarda ve uzun vadede kalp hastalıklarına bağlı ölümlerde ciddi bir azalma görüldü. Bu makale European Journal of Heart Failure'da yayımlanmıştır. Konuyla ilgili İstanbul Tıp Fakültesi Dekanı Dahili Tıp Bilimleri Bölümünden Profesör Doktor Tufan Tükek'in yorumlarına yer vereceğiz.
Kalp yetersizliği hem kardiyoloji hem de iç hastalıkları pratiğinde en fazla hastane yatışın olduğu ve özellikle mortalite ve morbiditenin en fazla olduğu hastalıklardan bir tanesi. Hele bir de bu hastalıkta çok sık görülen demir eksikliği anemisi de olaya eşlik ederse, ki demir eksikliği anemisine gerek yok, demir eksikliği bile olaya iştirak ettiğinde gerçekten hastaneye yatışların ve mortalitenin ne kadar arttığını söylemek zor olmasa gerek. İşte bu çalışma bize dört tane randomize kontrollü çalışmanın verilerini analiz ederek sunan bir çalışma, bir meta analiz. Aslına baktığımız zaman dört tane plasebo kontrollü çalışmadan elde edilen üç bin sekiz hastanın dahil edildiği bir meta analiz.
Bu hastalara intravenöz demir tedavisi veriliyor bir kısmına, bin beş yüz seksen bir tanesine, bin dört yüz yirmi yedi tanesine de plasebo ya da bir kontrol grubu şeklinde oluşturuluyor. Daha sonra bu hastalar izleniyorlar. Kalp yetersizliği nedeniyle hastaneye yatış ya da kardiyovasküler mortalite nedenli olaylar inceleniyor. Bu çalışmanın sonucuna bakıldığında hem kalp yetersizliği nedeniyle hastaneye yatışta hem de kardiyovasküler mortalitede intravenöz demir verilen, demir karboksimaltoz verilen hastaların aslında çok daha az hastaneye yattığı, çok daha az kardiyovasküler mortaliteden kaybedildiği gözleniyor. Bu çalışmanın tabii subgrup analizlerine bakıldığında, işte kalp yetersizliği etiyolojisi açısından bakıldığında iskemik ya da non-iskemik ya da yaş açısından bakıldığında ya da cinsiyet açısından bakıldığında, G F R açısından bakıldığında altmışın altı ya da üstü, hemoglobin düzeyi, transferin satürasyonu, ferritin ya da fonksiyonel kapasite açısından bakıldığında herhangi bir farklılık olmadığı gözleniyor bu çalışmanın sonucuna göre. Yani aslında bakıldığında intravenöz demir verilerek demir eksikliği tedavi edilen ya da demir eksikliği anemisi biraz daha düzeltilen hasta gruplarında hem hastane yatışlarının azaldığı hem de kardiyovasküler mortalitenin azaldığı bu meta analiz sonucunda ortaya çıkıyor. Bu gerçekten bizim pratiğimiz için de önemli bir bilgi.
Araştırmacılar, iyileştiren güç bal ile ilgili bir makale yayımladılar. Üst solunum yolu enfeksiyonları en sık antibiyotik reçeteleme nedenidir. Üst solunum yolu enfeksiyonlarının çoğu viral olduğundan antibiyotik reçetesi etkisiz olmakla birlikte antimikrobiyal dirence de neden olur. Bal, üst solunum yolu enfeksiyonları semptomları için iyi bilinen bir tedavi yöntemidir ve antimikrobiyal özellikleri vardır. Kılavuzlar çocuklarda akut öksürük için balı önermektedir. Yapılan bir bin üç yüz kırk beş tekil veri ve on dört çalışmayı içeren meta-analize göre balın öksürük sıklığı ve şiddetini iyileştirdiği bulundu. Bal, olağan bakım alternatiflerinden daha etkili ve daha az zararlıdır. Ayrıca antimikrobiyal direnç yoluyla zarar vermekten kaçınır. Bu makale B M J Journal'da yayımlanmıştır. Bu haftanın iz bırakanlar köşesinden önce son haberimize geçelim. Ağrı-uyku ilişkisi. Kronik ağrı, anksiyete, depresyon ve uyku bozuklukları gibi çeşitli hastalıklarla ilişkili olup yetişkinlerin yüzde on bir ila kırkını etkiler. Yapılan bir çalışmada ağrı ile uyku arasındaki ilişki incelenmiştir.
Özellikle kronik uyku bozuklukları ağrı duyarlılığını artırmaktadır. Ancak ağrı ile uyku arasındaki mekanizma tam olarak bilinememektedir. Kronik uykusuzluğun beyinde talamik retiküler nükleusta N-araşidonil dopamin denilen bir sinir iletimi salgısını azalttığı gözlemlenmiştir. Bunun da ağrı duyarlılığını artırdığı görülmüştür. Sonuç olarak N-araşidonil dopaminle kronik uyku bozukluğu olan bireylerde artan ağrı duyarlılığı ilişkisi potansiyel tedavi yöntemleri hakkında fikir vermektedir. Bu makale Nature Communications'ta yayımlanmıştır. Programımızın son kısmı İz Bırakanlar köşemizde bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulan Türk Kardiyoloji Derneği'nin kurucu üyelerinden Doktor Hatice Açıkalın'ı tanıyacağız.
Merhaba, ben Hatice Açıkalın. bin dokuz yüz dokuz yılında İstanbul'da doğdum. Atatürk'ün yakın arkadaşlarından eski büyükelçi Cevat Açıkalın'ın kız kardeşiyim. İstanbul Tıp Fakültesinden mezun oldum ve iç hastalıkları ihtisasını bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Paris'te yaptım. Zamanın en önde gelen kardiyoloji uzmanlarından Soyler ile beraber çalıştım. Bu sayede kalp hastalıklarına ilgi duydum ve sonrasında Türkiye'de bu branşın öncülerinden oldum. İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen önce ve onu izleyen on on beş yılda uluslararası üst düzey tıp yayınlarında bir Türk'ün yer alması çok seyrekti. bin dokuz yüz otuz dokuzda devrin önemli bir tıp dergisinde iki Fransız meslektaşımla beraber bir makale yayınladım. Memlekete döndükten sonra bin dokuz yüz elli ve altmışlı yıllarda Cerrahpaşa Belediye Hastanesi'nde çalıştım. Haseki Devlet Hastanesi'nde üçüncü Dahiliye Klinik Şefi olarak görevime ise bin dokuz yüz yetmiş dört yılındaki emekliliğime dek devam ettim. bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulan Türk Kardiyoloji Derneği'nin yirmi yedi kurucu üyesinden biri oldum. Ayrıca bin dokuz yüz altmış dört yılındaki ilk yönetim kurulunda Ordinaryüs Profesör Doktor Ekrem Şerif Egeli ile beraber başkan yardımcılığı görevini üstlendim. Yurt içi ve dışındaki çeşitli tıp dergilerinde yüze yakın bilimsel makalem yayınlandı. Doktor Oğuz Uşaklıgil ile birlikte Türkiye'de ilk elektrokardiyografi kitaplarından birini yazarak yayınladım. Hayatımın tamamını İstanbul Bebek'te geçirdim ve iki bin üç yılında yine burada aranızdan ayrıldım.
Bugünkü programımızın böylece sonuna geldik. on beş gün sonra yeni bilimsel gelişmeleri paylaşacağımız programımızda görüşmek üzere. Bizleri Spotify, YouTube, Google Podcast ve Anchor resmi hesaplarımızdan takip edebilir, abone olarak yeni sayılar yayınlandığında bildirim alabilirsiniz.
Bu program Abdi İbrahim İlaç Sanayi Medikal Direktörlüğü tarafından hazırlanmıştır. Programda bahsi geçen makaleler ve yorumlar Abdi İbrahim İlaç A Ş'nin görüşünü yansıtmamaktadır. Yayınlanmış bilimsel makalelere atıf yapılmıştır. Detaylı bilgiye w w w nokta abdi ibrahim nokta com nokta t r adresinden ulaşabilirsiniz.